Hepimiz sosyal medyada gezinmeyi seviyoruz ve bazı videolar ruhumuza dokunuyor. Mesela yoksul köylere giden fenomenler çocuklara yardım ediyor ve o çocukların mutluluğu da ekranlara yansıyor. Bunun karşılığında fenomen bir aferin, bir beğeni, belki bir yorum ya da takipçi kazanıyor. Gözyaşı döken biz ise vicdanımıza iki damla su serpiyoruz ve kaldığımız yerden hayatımıza devam ediyoruz. Gerçekten düzgünce yardım yapanları bir kenara ayırıyorum. Onlardan çok var. Lakin çocukları ve yoksulları sosyal medyada prim kasmak veya izlenebilmek ya da takipçi sahip olmak için kullananlara ne demeli? Mesela öğretmenler fenomen olma uğruna öğrencilerini kullanan öğretmenlere ne diyeceğiz? Allah'tan o konuda bakanlık müdahale etti ve içerik üreticisi hocalarımızı öğrencilerini kullanmaktan mahrum bıraktı. Bu konuda da öyle. Sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bir taraf bu tarz videoların yardım etmeye teşvik ettiğini düşünürken diğer bir taraf ise çocuklar kullanılıyor, duygu sömürüsü yapılıyor ama hiç kimse bu çocukların bu derece yoksullukta yaşamalarına neden olan sistemi eleştirmiyor. Veya o verilen mont ve ayakkabıdan sonra o çocuklar yine yoksulluğa terk ediliyor diyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hangi taraf haklı? Yorumlarınızı belirtmeyi ve İstiklal Gazetesi'ni takip etmeyi unutmayınız.